Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Simulator ikiye devam ediyoruz. Şöyle sesimizi kısalım. Evet, şu anda şehrin tam yanına geldim. Bunun bulutları niye bu kadar gerçekçi lan? Sanırım güncelleme geldi, ben görmedim ama. Şu ne? Şöyle dur. Ters döndüm. Ana bunda ters dönme var mı ya? Ana. Çok iyi, kaç dakika? İki dakika bir şey gösteriyor. Kaç dakika oldu? Şöyle. Şuradaki şey ne? Neyse, dakikalarımızı boşuna harcamayalım. Ben çıkalım. Drift atayım. Şöyle of. Ben bu arabanın driftine bayılıyorum var ya. Hatta bir trafiği de açalım. Grafik demişim ya. yirmi bir yapalım ya. Çok yapmayalım. Öyle çok araba çıkıyor. İçinden geçtik neyse. Bugün Supra'mız var yanımızda yine. Dünkü videodaki Supra'mız. Şu arabayı bir an polis sandım var ya. Şöyle of. Nereye gidiyorum hiç bilmiyorum ya. Bu video çok boş olacak arkadaşlar. Nereye gittim bilmiyorum çünkü. Oğlum iki yerde polis var lan. <laughs> Şuraya bir bakar mısınız? İki yerde de aynı yere gidiyor. Ama şimdi iki dakika olmuş zaten. Böyle daha çok boş yer. Polis bana geliyor, bana ne? Çık aga. Artık polis diye bir şey yok. Çarpmak diye bir şey var. Evet arkadaşlar. Video bitiyor arkadaşlar. Videomuz bitiyor. Hadi üç dakika oldu. Evet arkadaşlar, bu çok boş bir videoydu. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.